Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı üçüncü hissesini çekiyorum. Sizler video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yine de gördüğünüz gibi videolar bunlar. Yeni video koydum. Ödül veriliyor. on kişiye Eli Quluzade. Gerçekten de. Ee, bana Arzu Medatova olmuş. Zahide Quliyeva, Akıl Beyin T V Irmak, ee, İman Ahmet olmuş olup e, Minis Koran, Ela Eş Official, S iki V K O A S, e, bir var bir Zeferi. Yani o değil de o sıfır, e, Meryem Kent, Şevket Nur Zaferi, Oyun Alemi, e, Animatör Dünyası, Kalbim Güzel. Onlar da buradan selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar kanal tanıtımı üçüncü hissesini de çektikten sonra e, videoma bakmanızı tercih ederim. Gördüğünüz gibi yani ben video dayandıracağım. Hayır. Yani dayandırdım. Evet, bu kadardı. Gelen videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ve bana da abone olmayı unutmayın. Yani lütfen benden abonelikten çıkmayın.